Günaydın. Günaydın Ayşe Hanım, nasılsınız? Bunlar naneler bak işte sabah erken kalktım da bahçeyi falan suladım. De öbür tarafa kabak diktim. Bunlar nane. Şu yer elması, buraya yer elması atmış babam da bu buradan arsızca büyümüş, nasıl büyümüşse. Şunlar da artık tohuma kaçmış, tohumlaşmış daha doğrusu nane ve biz ekşimen deriz, sen bilir misin bilmiyorum. Şunlar da ekşimenler, yani kuzu kulağı diyorlar bazı yerlerde. Ekşimen. Gelirsen sana taze taze buradan ekşimen koparır. Ne derler? Lavaşa dürüm edip yeriz. Yani genelde lavaşa dürüm eder, biraz tuzlar. Çok severim böyle yemeği. Anneannem öğretirdi dağda falan. Almanya'da bile dağda bayırda toplar. Almanya'da bile var bunlar, biliyor musun? <laughs> Ot yani her yerde olması lazım ha. Öyle. Bunlar ekşimeni. Bak şunun ne olduğunu tahmin edebilir misin bilmiyorum. Bak böyle bir ot. Dereotuna falan benziyor ama değil. Sarımsak biliyor musun? Sarımsakları ekti annem buraya. Böyle oldular. Şöyle enteresan bir çiçek verdiler. Şu sarımsak yani. Sarımsağın böyle bir şey olabileceğini hiç düşünemezdim. Böyle oluyormuş. Şuradan da bunlar tohumlar olacak. Sarımsak olacak herhalde. Neyse. Günaydın. Bugün cumartesi. 18 Haziran 2022. İyi hafta sonları diliyorum hanımefendi size. Bilmiyorum ne zaman kalkarsın. Ben sen de mi erkencisin? Neyse. Dün görüşemedik ama ben sonuçta artık daha 3 yıl <laughs> en az buradayım. Bir ara görüşürüz herhalde. Kendine dikkat et. Bay bay.